Mevlüt Kodallı Güzel Sanatlar Lisesi.
Sevgili öğrenciler, değerli jüri üyeleri, dördüncüsü düzenlediğimiz liseler arası müzik yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. İsterdim ki bu tiyatro alanı tamamen dolsun. Buraya katılan, yarışmaya katılan okullara, arkadaşlara söyledim. Bundan sonra onlara pozitif ayrımcılık yapacaksınız dedim. Onun için istekleriniz olduğunda Mutlu Yaşam Köyü'nü görmediyseniz otobüs tahsis edeceğiz size, gezi düzenleyeceğiz. Kuyuluk piknik alanı yine belediyemize ait, ne zaman isterseniz otobüslerimiz emrinizde, sizleri gezdireceğiz, göndereceğiz. Şu anda ayrıca bir derbi maçı var biliyorsunuz. Galatasaray şampiyonluğunu kutluyoruz bu arada. Ben Fenerbahçeliyim ama Galatasaray yönetimini de beğeniyorum. Beşiktaş'ın da çarşı grubunu seviyorum. yirmi üç Haziran'da başlayan üç gün Güneş Festivalimiz olacak. Diğer etkinlikler yanında birinci gün sizlere hitap eden Motive olacak sanatçı olarak. İkinci gün Haluk Levent olacak. Üçüncü gün Simge olacak sanatçı olarak. Sizleri oraya bekliyorum hepinizi. Sizlere güveniyoruz. Geleceğimiz sizlersiniz. Geleceğin sizlerle çok daha güzel olacağına inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Canımız yandı. Bir etme ne olur, senin sevdan dünyanın.
Şartı ise doğacak olan ilk çocuğun ayın olmasıdır. Kadın bunu kabul eder. Kısa bir süre sonra da çocukları doğar. Fakat çocukları kendileri gibi kahverengi tenli değil, tam tersine beyaz tenlidir. Çocuk bir albinodur. Kadın, adam kadının kendisini aldattığını düşünerek onu bir gece katleder. Çocuğu da bir dağın tepesinde ay ışığının altında terk eder. Derler ki çocuk ne zaman mutlu olursa ay dolunay modundadır. Ne zaman üzgün olursa ay hilal ay modundadır. Ayın Oğlu Ağıtı, Hio de la Luna.
Kaldım şehirlerde, sen bana kızma. Hep haber edemezsem morali bozma. Aşık oldum, kapıldım hissini istedim babandan. Buyum ben dedim, bak hiç tükenmedim, düşmedim yakandan. Bana yazma, sana yazma. Kaldım şehirlerde, sen bana kızma. Hep haber edemezsem morali bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim.
Biletini Facebook, Instagram hesaplarından alabilirsiniz. Evet, alkışlar Grup Koda için. Evet. Evet, yarışmamızın üçüncü finalistini açıklamak istiyorum. Alkışlarınızla yarışmamızın üçüncüsü Grup Fora İç Anadolu Lisesi.
Sahne arkasına alıyoruz.
Allah yok mu?